Merhaba arkadaşlar, şimdi sizinle birlikte rütbesiz Erangel oynayacağız. Eğer beş abone on abone olduğumuzda rütbeli oynayacağız sizinle birlikte. Tabii kardeşim izin verirse. Tık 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 tık. Bak bak aha ben bu silahı bulursam herkesi öldürebilirim. Ama rütbesizdir. Çok çok güzel oynamayacağım. Rütbesizdir ya. Hadi be, oyun başlamadan başlıyor. Good luck, mate. Şimdi şimdi. Şimdi, şunu ben şuraya alsam. Tamam. Thanks. Ben neden aferin diyorum, kimi öldürdü? Kim bana vuruyor? O kuş var. Kuş varsa demek ki biliyordur. Bu da iyi. Sanırım. Tamam. Ay, hadi başlıyoruz. Nereye gideceğim? Lok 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 lok. Gül, Gültan uçak kaplamaz. Ben kimi takip ediyorum? Hop hop hop. Lok hop bip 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 bip. Dirit dit dit dirit. Ben militare gideceğim sanırım. Boş ver, farma gideyim. Boş ver. Tam şuraya, şuralara gideyim. Benim ayaklarımda boya mı var lan? Gerçekten de gördüğünüz gibi şuralarda var. Şunu alayım. Bebeğe boş ver. Şu yerlere gideyim de ben kendime silah bulayım. Yetişemedim. Boş ver. Beş dakika yürür giderim. Rütbesiz uçmak, uçmak falan da yok. Bu ne biçim bir şey ya? Boştur bu.
Ama on abone olduğumuzda rütbeli oynayacağız sizinle birlikte. O pompalı güzelmiş.
Yok.
Lok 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 lok. Başka silah yok mu lan? Yukarı çık, yukarı yukarı yukarı. Eğil. Sabaha kadar kim varsa. Ring diyebilir. Gerçekten ha deneyebilirsiniz. Diğer ev neredeydi? Şuradaydı. Bunda uçma da yok ya. Uçma olsaydı uçar. Hadi çabuk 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 çabuk. Al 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 al. Tavayı da al.
Tamam ya tamam.
Hadi hadi be, bir şey bulamadık. Bir bok bulamadım ya, bok bulsam daha iyi. Şimdi de şey bekleyeceğim. Şimdi bütün arkadaşlarım oraya kadar gidecek. Hı. Hadi be. Çıkıyoruz. Sen kimi öldürüyorsun lan ya? Bakın bunun arkadaşları söyleyeyim. Koş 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 koş. Gözümle görmeseydim var ya. Gözümle dönmeseydim şimdi ölmüştüm. Yeminle ha. İyi ki böyle yapmışım. Adam bana vurmuyordu da gerizekalı gibi. Bottur. Bu ne biçim ya, Nado istiyor kardeşim. Sen kimi öldürüyorsun lan yavşak? Yavşak oğlu yavşak. Kesin bunların hepsinin arkadaşı var.
Yarramda A K M varmış. İki dakika şu evlere gitmeme izin vermediler. Yavşaklar. Uf, canım da az. Burası doluymuş la, ben burada hiç kimse yok sandım. Şöyle alana ne kadar uzak uzakmıştı. Sonunda gelebildim la. Bu eve gel ya, gelmeden önce o kadar loot yaptım.
Lafı.
Gerizekalı şunlara sen ne ara verdin?
Please recall me. Got it. Got it.
Tamam. Oğlum aç sana kapıyı. Ben de sana dokunarak mı açacağız? Kapıyı. Sen la internet boştur. İnternetim yarrak gibi la. Şu iki numaranın yanına gideyim de. Kesin üç numaranın öldüğü yerde insanlar var ama boş. Tamam lan, anladık anladık, seni kaldıracağız. Şu bir numara yarram gidip onu kaldırsa bu sana. Yarram beş dakika gidemiyor bir yere. Burada da hiç araba yokmuş la. Ya gitsene geri geri şimdi adam. Oğlum. Güzelsin. Başım belada seni kime sorsam. Ama anladık ya yarram. Kaldıracağız dedik ya. Lan bir numara yavşak ne ara oluyorlar? Birisi daha var. Gördüm az önce. İki kişiler yarraklarım. Ya rütbeli atsaydım keşke, bu oyunda da çok güzel oynadım. Lan buraya. Sorsam.
Üç, üçleşme yaptım lan ara. Dur şuralarda bir adam var.
İki numara adamsın be.
Birilerine.
Please recall me. Got it.
Ben iki numara değilim değil. Dört numara.
Bravo beş yüz iki numara.
Yaram ben şimdi.
I need a weapon.
Yok bir tane hepsinde çanta var. Hiçbirinde. Allah Allah. İki saattir ev geziyor, bir tane bile silah bulamamış. Ama ben de kartal gözlüyüm ha. Bütün herkesi buradan gördüm. Alandayım ben değil mi? Kesin şu köprü doludur ha. Burası ne dolmuş ben dolu. Dolu. Şu gerizekalıyı da gidip kaldıracağım da başımıza bela olmasın. Aslında şu tekneyle gideceğim ama hatırına olsun.
Recall me. I need a weapon.
Oh oh lan. Yarrağım hadi valla. Dedik beş dakika gelip şu tekneye bineceğiz. Ta şuralara gideceğiz. Yarrağım izin vermiyor. Buralarda yok mu lan? Ben üç yüz kilometre gidemem.
I need a weapon.
Allah Allah. De gir. Gir. Girsene lan. Sür sür.
Please recall me.
Oh oh oğlum yarrağım hadi valla. Kaldıracağız seni, anladık.
Ne yapıyorsun?
Bu tekneler de gitmiyor ki. Kabar elimi bırak. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber. Yarrağım hadi valla. Kim orayı işaretlemiş? Kim orada orada? Korktum ha, bana çarpacak diye. Anladık anladık. Şu bir numarada yarrak gibi. Burada duruyor. Ya eve gir. Eve gir. Öleceksin öyle.
Koş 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 koş. Lan ikinci kat yok. Hiçbir evde ikinci kat yok. Ben şimdi ikinci katlı bir ev bulurum da. Çatılı bir ev. Aha. Sonunda buldum. Ha bu. Şuraya çıkacağım. Kimseyi göremezsem ineceğim mecbur. Lan işaret bir şey mi? Uf. İşaret bir şey. İşaret bir şey. Yarram Allah. İşaret fişeğini de patlattık. İnşallah kimse gelmez. Görmez. Hadi bey gelmedi mi? Yarram daha gelmedi. Şimdi öldürdüm. Can doldur, can doldur. elli kişi daha gelecek şimdi. İşaret fişeği attığımı gördüler yaraklarım. Allah Allah. Keşke, keşke rütbeli de oynasaydım la. Yarramık. Her beşerde. Çı çı. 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 Kaçtır bana. Nadım. Kapı sefer. Arkadaşlar şimdi işaret bir şey gelmedi mi? Ha geliyor. İşaret bir şey geldi. Yarram vallahi. İki saattir neredesin? İki saattir gelmedi yarrak. Hemen öleyim de ablam telefonu alacak benden. İnin. Hadi in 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 in. Burada mı attım la ben ben? Uf ameri ameri. Ne güzel ameri bulduk.
Lok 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 lok. Hop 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 top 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 lan. Yarrak iki numara neden? O kadar kişi var bana söylemiyorsun. Şimdi burası dolacak zaten. Yarrağımı öldürmüş bile. beş dakika bekleseydim ben öldürecektim. Hadi bir buralarda araba olur. Ben gidiyorum. Arabayı alacağım. Arkadaşlar yirmi dakika olunca koyacağım. Ay on sekiz dakika bırakacağım. Çünkü sonra güzel olmuyor. Sonra devamını çekerim zaten. Araç var araç. Oy yarram teknedir ya. Boşu boşuna iki saattir geldim. Gerizekalıyım la ben. on sekiz, on sekiz dakika olunca kapatacağım. Lan iki numara. Kim öldürdü seni yarrak? iki yüz metrelerimde misin lan? E, Amire'yi alayım mı şimdi? İki ekle.
Please recall me. Got it.
Ok ok yarrağım arayallah. İki saat şurada beklemiş. Facebook kalbi. Ben bana çay gündü.
Tamam.
Dur bak şu bak. Aa valla şurada molotof bir şey geliyor. Ananın ama nerede nerede? Nereden vurdu yarram? Arkadaşlar görüşürüz. Sonraki gün görüşürüz. Lan kapan. Kapan. Lan kapansana. İki numara yarram, sen neden beni kaldıramıyorsun?
I'm recalling a teammate.
Ay, öldüm öldüm öl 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 öl. Çıkacağım zaten. Şimdi lan bana ne ara işte gönderdiniz lan? Yarraklarım arıyor Allah. Tüm çim internet. Hadi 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 hadi. Ben oyundan çıkmak istiyorum ya, yeter artık. İki saattir ablam şimdi gelip benden alacak. Uf araba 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 araba. Bin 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 bin. Yarım saattir araba araba bulmaya çalışıyorum. Ah, sonunda bir yerlere gidebileceğim. Bir numarayı da arabasını çaldık ama boş ver.
Arkadaşlar yirmi dakika olunca bırakacağım. Çünkü ablam az sonra benden telefon alacak. Zaten sonra başka video çektiğimde size ne olduğunu söylerim. Anam kaza. Hey ben bu arabanı yapanın. Havala dinlemiş. Bin bin. Hadi. Bas gaza aşkım bas gaza.
Ya çıkamıyorum.
Kime tutar seni boş gaza. Yollar senin hiç durma. Hadi uçur beni buradan. Sıfır kilometre ne bir araba alırım. Mahallede kızlara bir havamı atarım. Sağ çek sol çek bir çaka atarım. Gözlüğümü takar bir gaza basar. Mum kiralamında satarım. Kimse ne yazar söyle yavrum beni kim tutar. Hmm. Hadi arkadaşlar görüşürüz diyeceğim de. Ana. Yarram. Beni öldürmeye çalışıyorsun.
Awesome.
Eğitim maaşımı aferin anladık lan. Thanks thanks. Hadi arkadaşlar bundan sonra görüşürüz.